Bazen, hayat karşımıza o kadar büyük engeller çıkarır ki, pes etmek sadece bir seçenek gibi gelir. Kendini tükenmiş hissedersin, değersiz. Çaresizliğin acı tadı tüm benliğini ele geçirir. Ama dur ve düşün. Sen, kendini zorluklar karşısında hemen beyaz bayrak kaldıran bir kaybeden olarak mı görüyorsun? Pes etmek, gerçekten sana ne kazandırır? Kısa vadede rahatlık belki ama uzun vadede sadece kayıplar. Hayatta kalmak, mücadele etmek, bu her şeyin ötesinde. Hayatındaki zorluklarla yüzleşmek, seni güçlendirir, seni geliştirir. Bugün, pes etmemenin gücü hakkında konuşacağız. İçindeki gücü keşfetmeye hazır mısın? Hayatta bazen sabrın taşar. Bazen reddedilirsin. Hatta çoğu zaman. Hayat bazen seni zorlar, gerçekten zorlar. Ama unutmamalısın ki, her zorluk seni daha güçlü kılar. Zorluklar seni test eder. Ama aynı zamanda geliştirir. Beyninin en güçlü yönü, yeniden şekillenebilmesi. Her mücadele, beyninde yeni yollar açar. Her başarısızlık, aslında başarıya giden bir adımdır. Beynin buna adapte olur ve senin için her şey daha kolaylaşır. Yürümeyi öğrenirken sürekli düşmedin mi? Konuşmayı öğrenirken sayısız hata yapmadın mı? Okumayı öğrenirken kelimeleri defalarca yanlış söylemedin mi? Ve yine de pes etmedi. Öyleyse zorluklar karşısında neden vazgeçesin? Bazen en büyük engel, kendine inanmakta zorlanmaktır. Kendi gücünü görmek kolay değil. Ama sana şunu söyleyebilirim. Sen, zorlukları aşabilecek kadar güçlüsün. Kendi yolunu bulmak, bazen karanlıkta yürümek gibidir. Ama her adımda biraz daha fazla ışık görürsün. Ve o ışık, seni gitmen gereken yere götürür. Başarısızlık bir ders ve bir fırsattır. Her düştüğünde daha yükseğe sıçrayacaksın. Beynimizin pes etmemenin gücüne nasıl tepki verdiğini anlamak için önce dopamin ve nöroplastisite kavramlarına bakmamız gerekiyor. Dopamin, beynimizdeki ödül sistemiyle bağlantılı olan bir nörotransmitterdir ve bir hedefe ulaşmanın verdiği tatmin duygusunu yaratır. Pes etmediğimizde bu ödül sistemi aktive olur ve beynimize başarı duygusu sağlar. Başarıya her yaklaşmamızda dopamin salınımı artar. Bu da bize bir sonraki adımı atmak için gereken motivasyonu sağlar. Yani her küçük başarıda dopamin artışı, beynimizi sürekli olarak ileriye gitmeye teşvik eder. Bununla birlikte, beynimizin nöroplastisite yeteneği, pes etmeden devam ettiğimizde devreye girer. Nöroplastisite, beynimizin yaşadığımız deneyimlere göre yeni bağlantılar kurma ve esnekleşme yeteneğidir. Zorluklar karşısında yılmadığımızda, beynimiz yeni yollar keşfeder ve bu yollar, psikolojik dayanıklılığımızı arttırır.
Beynin her engel karşısında gösterdiği bu esneklik, bize sadece fiziksel değil, zihinsel güç de sağlar. Ayrıca, stres ve eustress kavramlarını da göz önünde bulundurmalıyız. Stres, genellikle bizi zorlayan bir durum gibi görünse de, eustress yani yapıcı stres, beynimizin yeni zorluklara adaptasyonunu kolaylaştırır. Yapıcı stres, beynin daha verimli çalışmasına ve problem çözme yeteneğinin güçlenmesine neden olur. Bu nedenle, zor bir durumla karşılaştığında, bu stresin seni geliştirecek bir fırsat olarak görmelisin. Beynin, bu tür durumlarla başa çıktıkça, hem psikolojik hem de biyolojik olarak daha güçlü hale gelir. 1950'lerde psikobiyolog Kurt Richter, fareler üzerinde çarpıcı bir deney gerçekleştirdi. Richter, fareleri su dolu kaplara bırakarak ne kadar süre yüzebileceklerini gözlemledi. İlk grup fareler, yaklaşık 15 dakika içinde yorulup boğuluyordu. Ancak ikinci grupta Richter bir fark yarattı. Fareler tam pes etmek üzereyken sudan çıkarılıp kısa bir süre kurutulup dinlendirildi ve tekrar suya bırakıldı. Sizce ikinci gruptaki fareler en fazla ne kadar dayanabilmişlerdir? Fazladan 15 dakika mı? Hadi 30 dakika. 1 saat. 2 saat. Şaşırtıcı bir şekilde bu fareler artık 15 dakika değil, tam 60 saat boyunca yüzebiliyordu. Bu deney, umudun ve zihinsel direncin gücünü gösteriyor. Fareler, bir kez kurtulma şansı olduğunu öğrendiğinde, pes etmek yerine savaşmaya devam etti. İnsanlar için de aynısı geçerli değil mi? Umut ve inanç, en zor anlarda bile devam etme gücünü verir. Pes etmeyenler, sonunda hayatta kalır. Biliyorum, bazen her şey üstüne üstüne geliyor. Çabalıyorsun, yoruluyorsun, deniyorsun ama olmuyor. Belki her şey için çok geç olduğunu hissediyorsun. Belki de hayallerinden bile vazgeçmeyi düşünüyorsundur. İçinden belki de bırakmalıyım demek geçiyor. İşte tam da burada çoğu insan pes ediyor. Bir düşün, şimdiye kadar ne kadar dayandın? Kaç kere düştün ama yine de kalktın. O zaman neden şimdi bırakacaksın? Sana bunu kim söyledi? Başarı, en çok devam edenlerin hakkıdır. Önünde seni bekleyen o büyük zaferi hisset. İçindeki ateşi hisset. Kimsenin sana neleri yapabilip neleri yapamayacağını söylemesine izin verme. Hey! Dinle beni. Bu dünya güçlüler için. Gücünü göster ya da kenara çekil. Hayat bir savaş alanı gibidir. Zihnin en büyük silahın. O silah, kıtaları yerinden oynattı ve insanı aya çıkardı. Biraz daha diren, biraz daha dayan. Sabret. Belki de tam köşeyi dönmek üzeresin. Ve unutma, pes etmeyenler daima kazanır. Eğer bu video sana ilham verdiyse, kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsin.